Merhaba Kayıp Noktada. Bugünkü konumuz Nostradamus'un kehanetlerini ve kim olduğunu anlatmak. Nostradamus, on altıncı yüzyılda yaşamış Fransız bir hekim, eczacı ve kahindir. Asıl adı Michel de Nostradam olan Nostradamus, özellikle Kehanetler adlı eseriyle tanınır. Bu eser, dörtlükler halinde yazılmış ve geleceğe dair öngörüler içeren bir koleksiyondur. Nostradamus'un kehanetleri, genellikle belirsiz ve sembolik bir dil kullanılarak yazıldığı için farklı şekillerde yorumlanabilir. Bu nedenle kehanetlerin ne anlama geldiği konusunda birçok tartışma ve spekülasyon vardır. bir. Nostradamus'un kehanetlerinin genel özellikleri dörtlükler. Nostradamus'un kehanetleri genellikle dörtlükler halinde yazılmıştır. Her dörtlük, gelecekte olabilecek olaylara dair ipuçları içerir. Sembolik dil. Kehanetler, açık ve net bir dil yerine sembolik, metaforik ve belirsiz bir dil kullanılarak yazılmıştır. Bu nedenle farklı yorumlara açıktır. Tarihsel olaylara atıflar, Nostradamus'un kehanetlerinin bir kısmı tarihte gerçekleşmiş olaylarla ilişkilendirilmiştir. Örneğin Fransız Devrimi, İkinci Dünya Savaşı ve on bir Eylül saldırıları gibi olayların önceden tahmin edildiği iddia edilmiştir. Astroloji ve kehanet. Nostradamus, astroloji ve kehanetle ilgili bilgilerini kullanarak geleceğe dair öngörülerde bulunmuştur. Ancak bu öngörülerin ne kadar doğru olduğu tartışmalıdır. iki. Nostradamus'un ünlü kehanetleri ve yorumları. Hitler ve Logoti Dünya Savaşı. Nostradamus'un bir dörtlüğünde Hister adlı bir liderden bahsedildiği ve bunun Adolf Hitler'i işaret ettiği iddia edilir. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkilerine dair öngörülerde bulunduğu söylenir. Örnek, Batı, Avrupa'dan bir çocuk doğacak, yoksul bir aileden gelecek, büyük bir ordu toplayacak ve doğuya doğru ilerleyecek. Fransız Devrimi. Nostradamus'un Fransız Devrimi'nin kanlı olaylarını ve kraliyet ailesinin sonunu öngördüğü iddia edilir. Örnek, kralların sarayları devrilecek, halk ayaklanacak ve kan nehirleri akacak. on bir Eylül saldırıları. Nostradamus'un on bir Eylül iki bin birdeki terör saldırılarını öngördüğü iddia edilir. Özellikle gökyüzünden ateş yağacak gibi ifadelerin bu olaya işaret ettiği söylenir. Örnek, gökyüzünden ateş yağacak, iki kule çökecek ve büyük bir kargaşa olacak. Üçüncü Dünya Savaşı. Nostradamus'un gelecekte büyük bir küresel çatışma öngördüğü iddia edilir. Bu çatışmanın dünyayı büyük bir yıkıma sürükleyeceği söylenir. Örnek, yedi yıl sürecek, büyük bir savaş olacak. Denizler ve karalar kanla kızaracak.
Kıyamet ve dünyanın sonu. Nostradamus'un dünyanın sonuna dair kehanetlerde bulunduğu iddia edilir. Bu kehanetlerde doğal afetler, savaşlar ve insanlığın sonunun geldiği anlatılır. Örnek, güneş kararacak, gökyüzü kapanacak ve dünya büyük bir sessizliğe gömülecek. üç. Nostradamus'un kehanetlerinin eleştirisi. Belirsizlik. Nostradamus'un kehanetleri genellikle belirsiz ve çok anlamlı ifadeler içerir. Bu nedenle farklı olaylara uyarlanabilir ve gerçek anlamını anlamak zordur. Yorumlama sorunu. Kehanetler genellikle olaylar gerçekleştikten sonra yorumlanır. Bu da kehanetlerin gerçekten öngörü mü yoksa tesadüf mü olduğu konusunda şüphe uyandırır. Astroloji ve bilim. Nostradamus'un kehanetleri astroloji ve diğer bilim dışı yöntemlere dayanır. Modern bilim bu tür kehanetlerin geçerliliğini sorgular. dört. iki bin yirmi beş yılına dair iddia edilen kehanetler ve yorumlar, ekonomik kriz ve savaşlar. Nostradamus'un bazı dörtlüklerinde büyük ekonomik krizler ve küresel çatışmalar öngörüldüğü iddia edilir. iki bin yirmi beş yılında dünya genelinde ekonomik istikrarsızlıklar ve savaşların artabileceği yönünde yorumlar yapılmaktadır. Örnek, altın ve gümüş değer kaybedecek, krallar ve halklar arasında büyük kargaşa olacak. Doğal afetler. Nostradamus'un kehanetlerinde depremler, seller ve volkanik patlamalar gibi doğal afetlere dair ifadeler bulunur. Bazı yorumcular iki bin yirmi beş yılında bu tür afetlerin artabileceğini öne sürer. Örnek, yer sarsılacak, sular yükselecek ve gökyüzü karanlığa bürünecek. Teknolojik gelişmeler ve insanlığın geleceği. Nostradamus'un kehanetlerinde teknolojinin insanlığı nasıl etkileyeceğine dair ipuçları olduğu iddia edilir. iki bin yirmi beş yılında yapay zeka, robotik ve diğer teknolojik gelişmelerin toplum üzerinde büyük etkiler yaratabileceği yorumları yapılmaktadır. Örnek, insanlar kendi elleriyle yarattıkları canavarlar tarafından yönetilecek. Pandemi ve salgın hastalıklar. Nostradamus'un kehanetlerinde salgın hastalıklara dair ifadeler bulunur. Bazı yorumcular iki bin yirmi beş yılında yeni bir pandemi veya salgın hastalık dalgasının ortaya çıkabileceğini öne sürer. Örnek, hastalık her yeri saracak, insanlar birbirinden uzak duracak. İklim değişikliği ve çevre felaketleri. Nostradamus'un kehanetlerinde iklim değişikliği ve çevre felaketlerine dair ipuçları olduğu iddia edilir. iki bin yirmi beş yılında küresel ısınma ve çevre krizlerinin daha da şiddetlenebileceği yorumları yapılmaktadır. Örnek, güneşin sıcaklığı artacak, topraklar kuruyacak ve denizler yükselecek. beş. Nostradamus'un hayata bakış açısı.
Döneminin bilimsel, dini ve felsefi anlayışlarından derinden etkilenmiştir. Nostradamus'un hayata ve evrene dair görüşlerini anlamak için onun yaşadığı dönemi, eğitimini ve eserlerini incelemek gerekir. İşte Nostradamus'un hayata bakış açısını şekillendiren temel unsurlar, bilim ve tıbba olan ilgisi. Nostradamus, tıp ve eczacılık alanında eğitim almış bir hekimdi. Özellikle salgın hastalıklarla mücadelede önemli bir rol oynadı. Bu nedenle hayata bilimsel bir merakla yaklaşmış ve insan sağlığını iyileştirmeye odaklanmıştır. Ancak dönemin tıbbi bilgileri sınırlıydı ve Nostradamus astroloji gibi daha mistik yöntemlere de başvurmuştur. Bu, onun hem bilimsel hem de metafizik bir bakış açısına sahip olduğunu gösterir. Astroloji ve kehanetlere olan inancı. Nostradamus, astrolojiye büyük önem veriyordu. Gezegenlerin ve yıldızların insanların kaderini etkilediğine inanıyordu. Bu inanç, onun kehanetlerinin temelini oluşturdu. Hayata, evrenin gizemli ve öngörülebilir bir düzeni olduğu inancıyla bakıyordu. Bu nedenle, geleceği okumak için astrolojik hesaplamalar ve sembolik dil kullanmıştır. Dini ve manevi görüşleri. Nostradamus, Katolik bir Hristiyandı ve dini inançları, onun hayata bakış açısını şekillendiren önemli bir unsurdur. Kehanetlerinde sık sık dini semboller ve referanslar kullanmıştır. Ancak dönemin dini otoriteleriyle çatışmaları da olmuştur. Özellikle kehanetleri nedeniyle kilise tarafından eleştirilmiş ve hatta engizisyon tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Bu durum onun hem dini inançlara saygı duyduğunu hem de otoriteye karşı eleştirel bir tavır takındığını gösterir. Felsefi ve sembolik yaklaşımı. Nostradamus, hayatı ve evreni anlamak için felsefi bir yaklaşım benimsemiştir. Kehanetlerinde kullandığı sembolik dil, onun hayatın karmaşıklığını ve gizemini anlamaya çalıştığını gösterir. İnsanlığın kaderini doğaüstü güçler ve evrenin döngüleriyle ilişkilendirmiştir. Bu, onun hayata daha bütüncül ve mistik bir açıdan baktığını ortaya koyar. İnsanlığa dair iyimser ve kötümser görüşleri. Nostradamus'un kehanetlerinde hem umut verici hem de karanlık öngörüler bulunur. Örneğin savaşlar, doğal afetler ve salgın hastalıklarla ilgili kehanetleri insanlığın karşılaşacağı zorluklara işaret eder. Ancak aynı zamanda insanlığın bu zorlukların üstesinden gelebileceğine dair inancı da vardır. Bu, onun hayata hem iyimser hem de kötümser bir açıdan baktığını gösterir. Geleceğe dair merak ve sorumluluk duygusu. Nostradamus, geleceği öngörmeye çalışırken insanlığa bir uyarıda bulunma amacı taşıyordu.
Kehanetlerini insanların gelecekteki tehlikelerden haberdar olmaları ve önlem almaları için yazdığını belirtmiştir. Bu, onun hayata bir sorumluluk duygusuyla yaklaştığını ve insanlığın kaderini önemsediğini gösterir. Bireysel ve toplumsal kader anlayışı. Nostradamus, bireylerin kaderinin evrenin daha büyük döngülerine bağlı olduğuna inanıyordu. Ancak aynı zamanda insanların özgür iradeleriyle kaderlerini değiştirebileceğini de düşünüyordu. Bu ikili bakış açısı onun hem determinist hem de özgür iradeye inanan bir düşünce yapısına sahip olduğunu gösterir. Toparlama. Nostradamus'un kehanetleri tarih boyunca birçok insanın ilgisini çekmiştir. Ancak bu kehanetlerin ne kadar doğru olduğu ve gerçekten geleceği öngörüp öngörmediği konusunda ciddi şüpheler vardır. Kehanetlerin belirsiz ve sembolik dili farklı yorumlara açık olduğu için Nostradamus'un öngörüleri genellikle spekülasyon ve efsane olarak kabul edilir. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba Kayıp Nokta'da bugünkü konumuz insan vücudunda yaşayabilen parazitler. Parazitler genellikle sindirim sistemi, kan, deri ve diğer organlarda yerleşerek çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu parazitler genellikle hijyen eksikliği, kontamine su veya gıda tüketimi, enfekte hayvanlarla temas veya böcek ısırıkları yoluyla bulaşır. İşte insan vücudunda yaşayabilen yedi parazit türü ve detaylı açıklamaları. bir. Kıl kurdu, yaygınlık. Özellikle çocuklarda yaygın görülür. Bulaşma yolu, hijyen eksikliği, enfekte kişilerle temas veya kontamine yüzeyler. Belirtileri, farklı bölgelerde kaşıntı, özellikle geceleri. Uyku bozuklukları, karın ağrısı ve iştahsızlık. Tedavi, antiparaziter ilaçlar, örneğin mebendazol veya albendazol. iki. Bağırsak solucanı. Yaygınlık, dünya genelinde özellikle hijyen koşullarının kötü olduğu bölgelerde yaygındır. Bulaşma yolu, kontamine su veya gıda tüketimi. Belirtiler, karın ağrısı ve şişkinlik, ishal veya kabızlık, kilo kaybı ve yorgunluk, nadiren solucanların kusulması veya dışkıda görülmesi. Tedavi, antiparaziter ilaçlar, örneğin albendazol veya mebendazol. üç. Tenya. Yaygınlık, çiğ veya az pişmiş et tüketimi sonucu bulaşır. Bulaşma yolu, çiğ sığır eti veya çiğ domuz eti tüketimi. Belirtiler, karın ağrısı ve iştah değişiklikleri, kilo kaybı, dışkıda tenya parçalarının görülmesi, Taenia solium, beyne yerleşirse nörolojik sorunlara neden olabilir. Tedavi, praziquantel veya niklozamid gibi ilaçlar. dört. Kamçı kurdu. Yaygınlık, hijyen koşullarının kötü olduğu bölgelerde yaygındır. Bulaşma yolu, kontamine toprak veya gıda tüketimi. Belirtiler, hafif enfeksiyonlarda belirti görülmeyebilir. Şiddetli enfeksiyonlarda kanlı ishal, karın ağrısı ve kilo kaybı.
Anemi, kansızlık gelişebilir. Tedavi, mebendazol veya albendazol. beş. Giardia. Yaygınlık, kirli su kaynaklarından bulaşır. Bulaşma yolu, kontamine, su tüketimi veya hijyen eksikliği. Belirtiler, şiddetli ishal, karın ağrısı ve şişkinlik, mide bulantısı ve kusma, dehidrasyon ve kilo kaybı. Tedavi, metronidazol veya tinidazol gibi antiparaziter ilaçlar. altı. Sıtma paraziti. Yaygınlık, sıtmanın yaygın olduğu tropikal ve subtropikal bölgelerde görülür. Bulaşma yolu, enfekte dişi anofel sivrisineklerin ısırması. Belirtiler, yüksek ateş, titreme ve terleme. Baş ağrısı, kas ağrısı ve yorgunluk, bulantı, kusma ve ishal. Şiddetli vakalarda organ yetmezliği ve ölüm. Tedavi, sıtma türüne göre değişir. Örneğin klorokin, artemisinin türevleri. yedi. Kancalı kurt. Yaygınlık. Hijyen koşullarının kötü olduğu bölgelerde yaygındır. Bulaşma yolu. Enfekte toprakla temas. Özellikle çıplak ayakla yürümek. Belirtiler: deri döküntüsü ve kaşıntı, karın ağrısı ve ishal. Anemi, kansızlık ve yorgunluk. İştah kaybı ve kilo kaybı. Tedavi: mebendazol veya albendazol. Parazitlerden korunma yolları. Hijyen, elleri sık sık yıkamak, özellikle yemekten önce ve tuvalet sonrası. Su ve gıda güvenliği için temiz su tüketmek ve gıdaları iyice yıkamak. Çiğ et tüketiminden kaçınmak için etleri iyice pişirmek. Böcek ısırıklarından korunmak, sivrisineklerden korunmak için cibinlik ve böcek kovucu kullanmak. Ayakkabı giyinmek. Toprakla teması azaltmak için çıplak ayakla yürümekten kaçınmak. Toparlama. İnsan vücudunda yaşayabilen parazitler ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Ancak doğru hijyen uygulamaları ve korunma yöntemleriyle bu parazitlerden korunmak mümkündür. Eğer parazit enfeksiyonu şüphesi varsa mutlaka bir sağlık uzmanına başvurulmalı ve uygun tedaviye başlanmalıdır. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.